Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen deniz kenarı kırlıkta muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizi çekimlerine hem devam edilmekte hem de boş zamanlarında Hande Erçel ablası Gamze Erçel ve Kerem Bürsin'le beraber tatile gidiyor. Zamanını muhteşem bir şekilde değerlendirmiş oluyor. Deniz kenarına gidiyor ve çok güzel pozlar vererek fotoğraflar paylaşıyor. Hande Erçel'den gelen çok güzel görüntüler var ki sizlerle birer birer paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin edası her zamanki gibi herkesten seçiliyor tarzıyla ve karakteriyle.